Ay sonunda iki yüz yetmiş üç lira fatura geldi. Dedim Allah Allah, bu fatura nedir böyle, merkezi sistem mi var acaba? Gittim yöneticiye sordum. Dedi ki yok, herkes bireysel kullanıyor. Gece yatarken, sabah evden çıkarken hemen kapatmaya başladım. Sonra bir baktım azalmasını beklerken daha da fazlalaşmış. üç yüz altmış küsür gelmiş bu sefer diye. Meğerse açıp kapatmak daha fazla yakıyormuş. Ben de kapatmadan bütün ay açık bıraktım. Hocam inanır mısın, bir fatura geldi. altı yüz küsür lira. Dedim bu iş böyle olmayacak. Araştırdım, internetlere girdim, kombicileri tek tek gezdim. Dediler ki evi güzelce yalıtım yaptır, her odaya da termostat taktır. Ne dedilerse yaptım. Daha da arttı. sekiz yüz geldi. Dedim herhalde çatı katıyım diye böyle oluyor. Yukarıya kaçak kat çıktım. Evimi ara kat yaptım. bin lira geldi. bin. Artık iyice kafayı yedim. İşi gücü bıraktım, sadece bununla uğraşmaya başladım. Çözeceğim ben bu olayı. Kafaya taktım. Yatağı kombinin yanına çektim. Gece de alarm kuruyorum. beş dakikada bir kalkıp kombiyi açıp kapatıyorum. Hesap kitap yapıyorum. Çarpıyorum, bölüyorum, topluyorum, notlar alıyorum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Peteği, kombiyi söktüm, en sonunda camdan aşağı attım. Sence kaç gelmiş?